Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Simbo buharda pişirici aldık. Daha biz de adını bilmiyoruz. Bakalım nasıl bir şey. Biz de sizlerle beraber açılımını yapıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Makas getirseydim iyi olurdu. Bu kağıt önemli miydi acaba? Neyse. Şöylece poşetini bir açalım. Kartonunu açıyorum. İlk defa göreceğim ben de arkadaşlar. Evet, bir kutu daha var içinde. Şöylece göstereyim. Simbo yazılı. Bakalım şimdi kutunun içinden kutuyu çıkaracağız. Hiç kolay olmayacak bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi evet bir kutu daha mı var içinde? Yok. O kadar katlanmış ki kat kat iyi bir şekilde. Onu da çıkaralım. İçinde şöyle arkadaşlar garanti belgesi var. Simbo'nun garanti belgesi ve kılavuzu var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok fonksiyonlu pişirici yemek kitabı da var içinde. Şöylece gördüğünüz gibi neler pişiriyorsa içerisinde e, kılavuzumuzda göstermiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakalım arkadaşlar neler yapılmış. Şöylece bir bakalım içerisinde. Evet, şöylece pilav da yapmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pilav da yapılmış. Pilav da pişiriyor demektir. Bir bakacağız. Pilavın çeşitleri. E, çorba galiba. Kremalı mantar çorbası da pişiriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tarhana çorbası pişiriyor. Daha başka içerisinde tavuklu şehriye çorbası, ezogelin çorbası. Arkadaşlar çorba çeşitleri.
Sütlaç yapmış arkadaşlar. Bakacağız bakalım, bizler de yapacağız. Sizlerle beraber de paylaşacağım. Elmalı tart yapmış. Elmalı tatlısı demiş. Elma tatlısı demiş. Veya gördüğünüz gibi. Bunları yapabilme özelliğine sahip. Patatesli etli güveç yapmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Güveci. Evet arkadaşlar, dediğim gibi dondurulmuş sebze çorbası yapıyor ve değişik etli bulgur yapıyor arkadaşlar. Soslu köfte yapmış. İçerisinde arkadaşlar birçok çeşit var daha. Ee, patates kızartmış arkadaşlar. O çok güzel. Kızartılmış tavuk diyor. Kızart, tavuk kızartması diyor. Ee, ciğerli makarna yapmış. Levrek sote yapmış arkadaşlar. Ee, buharda mantı yapmış arkadaşlar. Buharda mantı. Görüyorsunuz. Buharda mantı e, yapılmış. Buharda köfte yapmış. Buharda köfte nasıl olur bakalım. Buharda zebze yapmış. Buharda e, somon pişirmiş arkadaşlar. Bu çok güzel. Somon, buharda somon güzel olur bence. Kızarmış tavuk demiştik. Ve tekrar şöyle bir bakalım. E, menemen yapmış arkadaşlar. Şeftali tatlısı yapmış. E, bunları arkadaşlar yapabilme özelliği varsa birçok şeyi de yapabilir demektir. Bir bakalım şöyle değerli takipçilerim. Açalım bakalım. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi iyi şekilde sarılmış. Şöyle bir çıkartalım. E, ceyran yaptı arkadaşlar. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Evet, güzel bir görüntüsü var. Evet arkadaşlar, şöyle bir çevirdim. E, görüntüsü çok güzel, muhteşem. E, çelik gibi duruyor arkadaşlar. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir düğmesi var. Ve bir de şöyle üzerinde e, hava alması için galiba orayı kapatmalı. Şöyle şu şekilde duran e, buharını önlemesi için galiba arkadaşlar. E, bir düğmesi var. Şöyle çıkıyor. Ve şu sapının üstünde bir düğme var. Bastık ve kapak açıldı arkadaşlar. Şimdi e, şöyle bir içinde Ölçü galiba arkadaşlar. Ee, bazı şeylerde kullanırken ölçü ve kablosu içinde. Ve buharını arkadaşlar şu şekilde üstünde pişecek galiba. E, alta e, bir ihtimal su girecektir. Bakacağız arkadaşlar. Başka ne var? Şöylece çıkıp yıkanır, temizlenir. Kolay bir şekilde teflon gibi bir şeysi var arkadaşlar. İçinde gördüğünüz gibi içi de şu şekilde, başka da bir şeyi yok. Elektrikli kendileri şöylece arkadaşlar. İçine koyalım. Artık çalıştıracağız. Bakalım neler pişireceğiz. Daha diğer videolarımda. Ee, şöylece elektrik nereden takılır ona bir bakalım bu arada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkada küçük bir su kabı var. Ee, buhar galiba aktığı zaman buraya akacak. Tıpkı tost makinesinin arkasına e, biriken yağ gibi. Bu da e, gördüğünüz gibi bakın içine e, birikecek buhar arkadaşlar. Şuraya takılıyor. Evet arkadaşlar, elektrik fişini de buraya takılıyor. Şöylece gördüğünüz gibi. Buradan da arkadaşlar kolaylıkla kullanılabilir. Kolay. İnşallah güzel yemekler yapacağız sizlerle beraber arkadaşlar.